Buradan o kadar kolay gitmeyeceğim.
Ne? Ne dedin sen? Ne demek bu? Yavaş yavaş odamın içine kadar geldin. Abin şu an burada olduğunu biliyor mu? Eminim seni buraya o yollamıştır. Çünkü kendi beni seninle evlenmeye ikna edemedi. Belki sen edersin diye seni yolladı değil mi? Buraya girip tatlı sözlerle beni bu evliliğe ikna edeceksin öyle mi?
Söylediklerinde haklıydın. Zayıf bir insanı yenmeye çalışmak doğru değil. Belki fiziğin benden güçlü olabilir ama aklın çok daha zayıf. Hele düşüncelerin içler acısı. Hele düşüncelerin içler acısı.
Sen nereden çıktın? Sessizce uzaklaş buradan.
Siz uzaklaşın. Buradan.
Eğer buradan sessizce uzaklaşmazsan o zaman ölürsün.
Maan Kurana bir adım attı mı asla o adımdan geri dönmez. Ne yapacağım dediysem onu yaparım ben. Adamlarına silahlarını bırakıp kaçmalarını söyle. Fikrimi değiştirmeden gidin buradan. Git, git. Kalk ayağa git.
Akrabaların seni öldürmeye çalışsa bile onlara karşı gelemiyorsun. Bu çok saçma. Sen nasıl hala hayattasın? Yani abin seni bağışladı mı? Burada ne yapıyorsun?
Geçmişimde kalan bir akrabamla ilgili bilgi almaya geldim.
Ha. Tabii ya. Akrabası için buralara kadar gelen kız. Ve hala onu öldürmeye çalışan akrabaları. Siz gerçekten harikasınız be. Uzun zamandır böyle deli bir aile görmemiştim.
Sen
Seninle ilgili hiçbir şey umurumda değil. Ne zaman seni bir daha görmeyeceğimi düşünsem, yine karşıma dikiliyorsun.
peşimi bırakamayan asıl sen değil misin?
Şimdi nereye varmaya çalışıyorsun peki? Kanada'ya mı? Böylece abin sana ve sevgiline ulaşamaz. Öyle değil mi? Güzel plan.
Beni hiç anlamıyorsun.
Delhi'ye gelmekle bir hata ettin. O küçük şehrinde kalmalıydın. Abinden yediğin dayaklara alışacaktın. Sana da bu yakışırdı zaten. Sen ailesi tarafından kontrol edilen her adımında yardıma ihtiyaç duyan aciz bir köylü kızısın.
Benimle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun. Sen bu...
Sus. Bana zayıflığın ve zorunluluklarınla ilgili masal anlatma. Çünkü biliyorum. Asıl umutsuz vakalar zorbalığa seslerini çıkarmayanlardır. Başta sana saygı duyuyordum ama o gün abinin baskılarına göz yumduğunu ve sesini çıkarmadığını görünce o duyduğum
Ben uyumayacağım. Fırtınalarda hiç uyuyamam ben. Bugün de uyumayacağım.
Ne oluyor bana? Neden Geet'i düşünüyorum? Bugün beni bir de gerçekten sinirlendirdi.
Sadece 5 dakikalığına uyuyacağım.
Kızdığınızı biliyorum efendim. Ama o gün benim hissettiğim şey şuydu. Özür dilerim. Ama ben çok tuhaf hissettim.
Senin ne hissettiğini merak etmiyorum, tamam mı? Bilmek de istemiyorum. Konuyu nereye çekiyorsun? Ha? Senin hissettiklerini duymak istemiyorum. Seni işe almak benim hatamdı zaten. Hayatıma girdiğin günden beri hiçbir şey yolunda gitmiyor.
Ben ne yaptım size? Bunları hak edecek ne yaptım?
Anlayamadım. Ne mi yaptın? Dinle. Gün geçtikçe deliriyorum. Nedenini biliyor musun peki? Bütün zamanım seni düşünmekle geçiyor. Yaptığın bu işte. Yani hatalarını düzeltmeyi düşünmekle.
Bu doğru değil.
Hayır doğru. Bir sürü misafir geliyor. Geldikleri yere bak. Parti değil düğün resmen. Örnek evi kaldırıp bir de gelin damat getirelim.